Ülker Stadı'nda oynanacak Fenerbahçe Altay karşılaşması saat yirmide başlayacak. Müsabakayı Hüseyin Göçek yönetecek.
Evet, İsmail Kartal bir de tabii basın toplantısı düzenledi ve şampiyonluk şanslarının devam ettiğinden de bahsetti. İstekli hoca. Ee, Fenerbahçe'nin favori olduğu bir maç. Altay'da zor günler geçiriyor. Her ne kadar hoca değişikliği olsa da işte transfer konusunda sıkıntı var vesaire. Ergin, seninle başlayayım. Nasıl bir maç olur?
Evet, Fenerbahçe iç saha normalde Altay'ın içinde bulunduğu durum. Fenerbahçe kendi stadyumu vesaire düşünürken normalde çok net favori diyebilmemiz lazım bizim Fenerbahçe, değil mi? Matematik bunu söylüyor.
Evet.
Söyler. Ama dolu dolu diyemiyorum. Çünkü Fenerbahçe iyi futbol oynamıyor. Yani Antalyaspor maçı en son izlediğimiz maç. E, o bitiricilik, e, o istek, o iştah. İsmail Hoca'yı bugün dinledim. Daha önce de söyledim. Çok saygı duyduğum bir isim. Yani e, zaman istiyor ama çok da acelemiz de var diyor aynı zamanda. Şimdi iki arada bir derede bir şeyi e, yoluna koyuyor olması lazım. Çok kolay değil bu işler. Ama Fenerbahçe'ye de lazım olan şey bence Beşiktaş olduğu gibi, Beşiktaş'ın yaptığı gibi. Şimdi Önder Hoca bunu başardı değil mi? Bir silkelenme. Niye skor aldı?
Tabii.
E, tabela yazdı oraya. Yukarı yukarı gitti. Şimdi maç fazlası da olsa bakıyor tabelaya. Üçüncüyüm diyor Beşiktaş. Hani birkaç gün sonra değişebilir ama bu psikolojik olarak bir motivasyon.
Motivasyonu artıyor.
Fenerbahçe'de e, o mental çöküntünün, o silkelenmenin çok e, şeyi olacak, faydası olacak alınan alınacak galibiyetlere. Şöyle birkaç maç bir sıfır, iki bir, iki sıfır her neyse yani. Tabelada yukarı gittikçe o özgüven de e, kendine gelecek Fenerbahçe'de. Çünkü bu puan sıralamasında burada olacak bir kadro değil bu. Belki böyle şunu iddia etmiyorum. Hani Avrupa Ligi'ni alırdı kardeşim bu kadro. Nasıl üçüncü olduğu iddia etmiyorum belki ama yani şu da değil. Bu potansiyeli kullanabilmek için de bazen işte o e, skorları alıyor olmanız lazım. Özgüven burada önemli bunun için. O yüzden Altay maçı şey de söyledi. İsmail Hoca da söyledi. Yani kendi başlangıç serüveni için de önemli. Virajlardan bir tanesi. Burayı da kazanamazsa, yani Altay maçına da takılır, takılır kalırsa artık sezon için e, çok daha sıkıntılı hale gelir işler.
Tabii.
Serdar?
Ya Altay görece hani ligimizin bence en zayıf takımı diyebilirim. Yani benim şu ana kadarki izlediğim Altay'la ilgili konuşmak gerekirse ya bence şu anki en zayıf rakip.
Sen sezon başladığında ki iyi başlamışlardı. O zaman da ama söylüyordun.
Evet. Evet. Çünkü oyun olarak beni tatmin etmedi.
Evet.
Onu söyleyebilirim. Ya şimdi tabii Denizli hocamıza da saygısızlık etmek istemem. Bunun müsebbibi Denizli Hoca da değil. Ama ya şöyle ayrılıkta bile Denizli Hoca büyük ihtimalle Mustafa Denizli şunu yapmış olabilir. Hani yönetim kurulundan hocam olmuyor mesela deseler mesela. O yine tebessüm edip iyi olmuyorsa ne yapalım falan demiştir. Ee, ama Altay'ın kadro planlaması ile ilgili bence bir problemi var bir, ama diğer taraftan Fenerbahçe'nin de kadro planlaması ile ilgili ciddi bir problemi var. Yani şunu ben beklemiyorum mesela İsmail Hoca'dan. Ya bu takımı alsın işte Önder Hoca'nın yaptığı gibi en azından üç maç dört maç üst üste kazansın vesaire gibi bir beklentim yok. Niye yok? Bu çünkü ön, yani bir üniversite sınavına hazırlanan bir çocuk var. Çocuğa sadece sen sözel kitapları getirmişsin, sayısaldan hiç kitap vermemişsin ve sayısaldan soru çözmesini bekliyorsun. Nereye geleceğim? Fenerbahçe'nin elinde kenar oyuncusu yok. Ya kenar oyuncusu olmadan bu ligde problem çözemezsin. Bunun müsebbibi İsmail Hoca olamaz. Yani bu ben İsmail Hoca özelinde sezon sonuna kadar çok ciddi eleştiri yapamam. Çünkü Fenerbahçe'de kim hani İsmail Hoca'nın kafasında bir oyun sistemi var. Kenar oyuncuları biraz çizgiye basacak dediğinde hocam kim basacak?
Evet.
Bak mesela şöyle bir e, mesaj var Yusuf Bey'den.
Abi kim kim yapacak?
Fenerbahçe'den giden forvetler gittikleri takımlarda burada atamadığı golleri attılar. Fenerbahçe'de sorun forvetlerde değil, orta sahada mı? Tuncay, Appiah tarzı forvetlere top taşıyan oyuncu olmaması olabilir mi? Katılırlar mı?
Yok artık, ne olur artık Fenerbahçe'de merkezi dahil etmeyelim bu işe. Merkeze zaten ha kenar.
Tam tersi kenar.
Kenar kenar yani artık yeter çünkü merkezde ya, ya elbette ama
Aslında iyi oyuncular da var. Onları da kenara artık taşıyor hocalar.
tabii ya şu oluyor. Ergin'le sürekli biz merkezde bir beraber paslaşıyoruz. Yani o da rakip geliyor üstümüze. Abi bindirin kenara ama biraz süratli, biraz çabuk. Kim var Fenerbahçe'de? Samuel Osayi. Bir de Enner Valencia. Tek kullanılabilecek.
O da artık sağ bek sanıyor kendini.
<laughs> Sanıyor.
Evet, çünkü öyle dedikçe öyle kırk kere dersen oluyor yani bir adama demek.
Yani oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani buradan bir verim çıkması bana kolay gelmiyor ve ne olur? Tabii ne olur demeyeyim, herkesin kendi görüşü ama İsmail Hoca özelinde ben eleştiri yapamam bu saatten sonra. Altay maçında yenildi diyelim Fenerbahçe. Bunun müsebbibi İsmail Hoca olamaz. Ha dersin ki kardeşim problemi çözmek zorunda. E bazen problemler çözülemez abi.
Mesut konusuna ne diyorsun? Yine mesajlar geliyor. Mesut'un üstüne oyun kurulmalı vesaire. İsmail Kartal basın toplantısında söyledi. Mesut'la konuştum dedi. Ondan da destek alacağız, yardım alacağız dedi. Toparlanacağız, daha iyi olacağız dedi. Mesut'un bur- buradan sonraki misyonu ne olur? Değişir mi?
Bak, bir takım kuruyorum ve ilk alacağım oyuncu Mesut.
Beklenti hala çok yüksek Mesut Özil.
Koydum Mesut'u kadroya, formayı da verdim. Ya Mesut'u aldığın zaman ne beklersin abi? Hani oyuna çabukluk katacak. Bu arada hani çabuk oynama avantajından dolayı, çabuk düşünebilme avantajından dolayı. Ya Mesut araya bırakır değil mi abi? Mesut araya bırakır. Mesut araya bırakır. Araya bıraktığı zaman kim kaçacak Fenerbahçe'de? Veya İrfan Can ne yapar? Araya bırakır. Kim kaçacak Fenerbahçe'de? Mert Hakan araya bırakır. Kim kaçacak Fenerbahçe'de? Hep aynı konuya geliyoruz biz. Yani bu eldeki malzeme Bir değil. Birbirini tamamlamıyor. Oyuncular birbirini tamamlamıyor. Ya biz bak Serpil Hoca ile ilgili ortak bir kesişim noktasından tamamlıyoruz birbirimizi. Ortak kesişimin olması lazım. Ama Fenerbahçe'de oyuncu yapısı hep aynı.
Ee, tabii ya bir de kaleci dediğin şey ya, yani önemini ben burada anlatmama gerek yok. Şimdi Galatasaray'ın dört yıldızının bir tanesinde Muslera ve ortasına M yazsan gideri var yani.
Var.
O, o kadar önemli. Uğurcan'ın Trabzonspor için önemine bakalım. Şimdi Galatasaray'ın bu sene yaşadığı problemler oradan. Fenerbahçe'nin keza yine öyle. Yani Berke potansiyelli bir çocuktu. İyi de bir yatırım yaptı zamanında Fenerbahçe ama e, hani olmakla olmamak arasında gidip geliyor. Bir nevi yani tabii Altay olduğu zamanki güvenle öbürü daha farklı. O yüzden Altay'ın dönüşü de Fenerbahçe'yi olumlu yönde etkileyecektir diye düşünüyorum tabii ki.
E, bir de oyuncuların enerjisinin düşüklüğünden bahsettik ki bu zaten sahaya da antrenmanlara da tabii muhabirlerimizden aldığımız bilgilere göre yansıyor.
Tabii şimdi biz de yayın arasında dedikodu yaptık. Böyle Ergin'le gittik böyle bayağı bir dedikodu, yedi dakika içerisinde böyle e,
Ne konuştunuz anlatın bakın, ben yoktum. <laughs>
Türk futbolunun dedikodusunu yaptık. Yani bu da nereye geleceğim? Fenerbahçe'de de bir, bir buçuk ay herhalde hocasız bir dönem geçirdi Fenerbahçe.
Evet.
Yani Zeki Murat Göle hocamıza haksızlık etmek istemiyorum ama orada oturmayacağını bildiğimiz için bu cümleyi kurdum. Fenerbahçe'de de oyuncular bizim yaptığımız dedikodu gibi bir dedikodu kazanının içerisine girdiler. Yani antrenmana çıkarken biz Ergin'le Fenerbahçe oyuncusuyuz. Çıkıyoruz antrenmana. Ya ne kadar motive olabiliriz ama oraya gelecek bir İsmail Kartal modeli, oraya gelecek bir Löw veya bir, bir teknik direktör orada belirdiği zaman ya biz geceden bile konuşuruz. Yani kaçta yatıyorsun? Yatalım abi, yarın antrenman var. Ama diğer türlü WhatsApp'tan durmadan birbirimize mesaj ata ata, bizim çünkü yapımız da biraz bu. Yani kötü bir şeyler olduğu zaman bunu biraz daha korlamayı çok severiz toplum olarak ve motive edemeyiz kendimizi bu arada. Yani bu tabii ki istisna oyuncular vardır ama genel itibariyle konuşmak gerekirse buradan rahatsız olduğun zaman olayı daha çok deşme durumunda hissedersin. Bu futbolculara çok fazla sirayet eder. Şimdi İsmail Hoca takımın başına geçtikten sonraki antrenman temposuyla on gün önceki tempo, on beş gün önceki tempo bir olamaz. Orada futbolcu neye ispat edecek kendini? Çünkü ne kadar ağırlığının olduğunu da biliyor oyuncu.
Doğru.
Hocanın mevcut ama İsmail Hoca en azından geldiği zaman ya burada bir adalet mekanizmasının, en azından ben şunu garanti ederim. İsmail Hoca oradaysa forma konusunda bir adalet mekanizması vardır. Bunu garanti eder İsmail Hoca. Ne yapar ne eder onu bilmiyorum. Ama bu büyük bir eksiklik.
İstikrarlı bir on birle de çıkması önemli.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. İstikrarlı on bir. İstikrarlı on biri kurduğunuz andan itibaren dışarıda kalan oyuncu da o takımın oyuncusu olduğunu hissedecek. Mesela iyi gittiği zaman işler. Şimdi Trabzonspor'da Abdullah Hoca bir oyuncuyu kenara aldığı zaman Onun yüzünün düştüğünü çok görmüyoruz. Yani kenardaki adamın sahayı itelemesi gibi bir şey var. Beşiktaş'ta da geçen sene bu vardı. Yani hikaye, başarı hikayeleri biraz buradan da çıkıyor. Mesela Mesut oyundan alıyordu maçta. Ben mi yüz ifadesi vardı değil mi Mesut'un?
Evet.
Evet sen. Bu olacak gerekirse. Hoca bir şey söyledi bugün basın toplantısında. Biz elimizden geleni yapacağız, yapmaya çalışacağız tabii ama oyuncuların da bize yardımcı olması lazım.
Evet.
Biz bunu Cuma günü burada konuştuk.
Tabii.
Bu işin asıl unsuru oyuncular. Siz istediğiniz kadar antrenmanda altı gün boyunca günde çift idman yapın.
Tabii.
Yapmak istediklerinizi anlatın. Sahada bunu uygulamadıktan sonra şey yok.
Bir faydası olmayacak.
Ben şunu çok tekrar e, söyledim. Yine bir, bir daha üstüne basarak söyleyeyim. Tabii ki yönetim kadroyu kuran teknik adamı getirerek müsebbibi bir numaralı yönetimdir. Teknik adamlar işin başında olduğu için onlar da müsebbiptir kötü gidişattan. Ama Fenerbahçe futbolcuları inanın camiaya yardımcı olmadı bu sezon. Hatta birkaç sezondur olmuyor.
Söylediğinle paralel bir yorum var. Pereira devamlı kadroyla oynayarak oyuncuların özgüvenini kaybetti. Avrupa'da ve kupada başarı istiyorsak İsmail Hoca'ya destek olmalıyız. O zamana kadar takım toparlanacaktır. Futbolcuların da tabii desteğinden bahsediyor. Ligde de bir mücadele göreceğiz. İnanıyorum bir kıpırdanma olacak. Katılır mısınız düşünceme demiş.
Katılırım, tabii ki katılırım. Yani İsmail Hoca daha önce bu işi yaparken hakkını vererek yaptığı zamanlar çok oldu.
Tabii.
Ya şuna bakalım, biz Fenerbahçe kadrosunda e, ya şu oyuncunun emeklerine yazık oluyor, sahadaki alın terine, mücadelesine, koyduğu karaktere yazık oluyor diyebileceğimiz kaç oyuncu sayabiliriz? İleri giden sürekli. Bir ara bir Ferdi çıkış yaptı o bölge itibariyle.
Szalai çıktı, biraz düştü sonra.
<clears throat> Szalai kim? Düştü sonra işte Kim Min-jae falan.
Kim Min-jae
Şimdi on bir kişinin hadi beş oyuncu değişiklikle on altı kişiyle oynanan bir oyun. Hatta kulübeyi de say yirmi kişiyle oynadığım bir takımda bu iki üç oyuncuyla sınırlı kalıyorsa burada oyuncuların da o özverisinde bir problem var demektir.
on sekiz yirmi diyelim.
Ben hep söylüyorum, o iki deparı fazla atacaksın. O omuzu koyabileceksin, ayakta kalacaksın.
Ama ve <clears throat> bir ilave daha yapayım.
Bunlar önemli şeyler yani.
<clears throat> İşte bundan belki on beş sene önce bir yöneticim vardı. Nefret ederdim. Nefret ederdim. Yani dünyanın en kötü insanlarından biriydi. Kötüydü çünkü. Ama tabii iş yerinde kötü bir insandı.
İş yerinde.
Ama bir ortak paydamız vardı, iş. Ve bir gün bir e, husumet yaşadı bir yerle ve ama o gün orada durmak zorunda olduğumu hissettim. Çünkü biz beraber bir işin için üçün ucundan tutuyorduk ve ona destek olmak zorundaydım.
Evet.
Fenerbahçe'de de şu olabilir, birbirinizi belki sevmeyebilirsiniz. Birbirinizden hoşlanmıyor olabilirsiniz. Pereira'yı ya da İsmail Hoca'yı yarın öbür gün sevmeyebilirsiniz. Ama ortak paydanız Fenerbahçe ise eğer ki öyle.
Ki öyle.
Çünkü size parayı veren de burası.
Olmak zorunda.
Para diyerek burayı söylemek istemiyorum ama aidiyet en azından varsa ve bir kurumda çalışıyorsanız ortak payda budur.
Evet.
Nefret etsen de sevmesen de orada arma varsa eğer ki onun için mücadele etmek zorundasın. Hayatta da böyledir. Herkes ne olur bunu şiar edinmeli. Yoksa hani ben Ergin'le anlaşamıyorum. E o zaman buradan bir verim çıkmamalı.
Evet.
Olmaz.
Ki bu problemi bütün takımlarda e, görüyoruz maalesef.
Tabii ki.